Evet, bugün çaydanlığımı temizleyeceğim. İçi kireçli. Dışı da pek şey sayılmaz, iyi sayılmaz. İkinci haftamız bugün. Daha böyle ince işlere yeni girebiliyorum arkadaşlar. Karbonatla temizlemeyi deneyeceğim. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Şöyle bir kaba biraz karbonat koydum. Şimdi biraz su ekleyeceğim. Sonrasında da şöyle, evet, bunu bezimize bandırıp böyle temizlemeyi deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Karbonatla temizlediğimiz çaydanlığımız. Bunlar çıkmıyor arkadaşlar zaten. Yer etmiş artık. İçi gördüğünüz gibi temiz ama hiç yağlı his kalmadı. Bir dahakine başka bir yöntemle deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak ama ilk haline göre gayet iyi. Bugün atıştırmalık olarak çiğ börek yapacağım arkadaşlar. 3 su bardağı un, 1 yemek kaşığı sirke, sirke yağı daha az çekmesini sağlıyor. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 bardak da suyla hamurunu yapacağım. Hamuru yoğurduk arkadaşlar. Şimdi üzerini <clears throat> nemli bir bezle kapatacağız. İçine hazırlarken hamurumuz da dinlenmiş olacak. Şöyle kapatalım. Bunu kenara alalım. İç malzemesi için bir tane küçük soğan. <laughs> Benimkiler oyun oynuyor karşı komşunun kızıyla. 250-300 gram kadar kıyma, bir tatlı kaşığı tuz ve çay bardağının 4'te 3'üne gelecek şekilde su ekliyoruz. Çünkü su olmazsa bu sefer kıymalar bir yerde toplanıyor. Topak topak oluyor. Çok lezzetli olmuyor. Şimdi bunu yoğuracağız. Harcı da hazırladık. Şimdi dinlenen hamurumuzu küçük böyle ceviz büyüklüğünde bezeler haline getirip açmaya başlayacağız. Bezelerimizi böyle küçük küçük yaptık. Şimdi bunları açacağız. Tavaya bir su bardağının 4'te 3'ü kadar yağ koydum. Şimdi o kızıyor. Ben bu arada küçük küçük böyle hamurlarımı açtım. İçine yerleştireceğim. Kenarlarını kapatıp kızartacağım. Bakalım nasıl olacak.
Bir şey değil mi? Harika olmuş. O kadar güzel olmuş ki. Şu anda
Dışarıda yediklerimizle aynı mı?
şu gördüklerim hepsini yiyebilirim galiba. Şu yapılacak olanları da, şunları da, şunları da.
Ha tabii. Biz yemeyelim. <laughs> Hepsini sen ye, biz yemeyelim.
Gerçekten o kadar güzel olmuş ki.
Oklavayla ben daha güzel açıyorum. Bunu açamıyorum ya yeterince. Yamuk yumuk oluyor hep.
Biz afiyetle yedik. Yalnız kaç tane çıktı bilmiyorum. Sırf ben 4 tane yedim. <laughs> Bu da mutfağın son hali. Bir Elif Masal biraz bıraktı. O da zaten ona çok geldi. Ama sonrasında ben onu yedireceğim tabii. Burada tatlı da var. Dün irmik helvası yapmıştım ilk defa. Fena da olmadı. Bugünlük ara öğünümüzü böyle çiğ börekle ne diyeyim geçirdik, doyurduk. Ama çok lezzetli oldu gerçekten. Hamuru hiç şey olmadı, yağ çekmedi. Hatta ben ununu bıraktım. Onun için böyle tavanın dibinde de gördüğünüz gibi unlar kaldı. Aslında açıp sonra kızartmak lazım. Ben ilk denemeydi benimkisi. Ama ona rağmen çok lezzetliydi. Hepinize afiyet olsun. Elif Masal, ne yaptınız oraya? Tiyatro?
Sinema kurdum.
Sinema kurdunuz.
Ama Zeynep'le biz bunu şaşırdık. Ben de hep bunları şaşırdım, bunu da şaşırdım.
Heh. Taşıdın.
Evet.
Aferin sana, çok güçlüsün.
Ben de şu koltuğu taşıdım, ne var yani?
Aferin sana. Çok güçlüsünüz.
Aa, bıraksana hepsini lan.
Bizim evin halleri. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Daha önce sizlerle birkaç video paylaştım. Bunda da böyle biraz sohbet havasında bitirmek istedim videoyu. Biliyorsunuz 15+5'teyiz bugün itibariyle hamileliğimde. İkinci bebeğim, henüz cinsiyetini daha öğrenmedik. Bir sonraki hafta üçlü testim var. Üçlü test için hastaneyi aradım ama hastanenin müdüresine ulaşamadım. Aslında müdüreye ulaşmamın amacı ikili testim biliyorsunuz sonucu çıkmamıştı kan ve bebeğin haftasının uymaması nedeniyle. Bu sebeple bir bakalım, bugün aradım, döneceklerini söylediler. Daha dönen olmadı. Saat oldu zaten 6:30. Günler çok zor geçiyor. Şöyle zor geçiyor. Ben birinci hamileliğim ve ikinci hamileliğimi aslında daha çok kıyaslama vakti buluyorum bu zamanlarda. İlk hamileliğimde doğuma son 3 hafta kalana kadar çalışmıştım. Hem de deli gibi çalışmıştım. Yani çok yoğun bir işim vardı. 10'lar, 11'ler gerekirse kalıyorduk. Hem tabii ki tolerans gösteriyorlardı ama yine de hani iş ahlakı olarak çalışıyordum. Hatta koşuyorduk yani herkesle beraber. Fakat bu hamileliğimde çok daha zorlanıyorum. Henüz daha 4. aya tam gelmemiş olmamıza rağmen nefesim daralıyor. Mesela konuşurken bile böyle nefesimde hissedebiliyorum onu. Onun haricinde ilk hamileliğimle kıyasladığımda bu hamileliğimde göbeğim daha çok çıktı. O da ilk hamilelikte aslında göbek kasları daha sıkı oluyor. Fakat nasıl söyleyeyim size, yani göbeğiniz şiştikçe tabii o kaslar da yerini değiştiriyor.
Hatta bununla ilgili bir tane şey okumuş, izlemiştim. Nedir o? Program izlemiştim. Programda göbek içi kasının yırtılması nedeniyle, hoş geldin. Göbek içi kasının <laughs> yırtılması nedeniyle şey olmuştu.
Merhaba.
Ameliyat olan insanlar var gerçekten. <laughs> Sen ne için buraya geldin? Beni rahatsız etme lütfen.
Atmosferine girdim, çekim gücüne girdim.
<laughs> Sohbet ediyorum burada. Yani kıyasla ikinci hamilelikte daha çok göbek çıkıyor. Benim şu anda ilk hamileliğime göre ilk hamileliğimde 5. ve 6. ayımda daha çok göbeğim çıkmıştı. Bunda neredeyse 5-6 aylık göbeğim var denecek kadar büyüdü. Onun haricinde çok yorgunluk yapıyor. Gerçekten sabahları kalkamıyorum. İnanılmaz bir enerji yoksunluğu çekiyorum. Yememe içmeme de dikkat ediyorum aslında ama yine de tabii yaşın vermiş olduğu bir şey de var burada. Onu da göz ardı etmemek lazım. Onun dışında evde sürekli yemek yapıyorum. <laughs> Evde 2 tane <laughs> birey var ama ikisinin de boğazı durmuyor. Sürekli yiyecek bir şeyler istiyorlar. Yemek yapmaktan <laughs> sıkıldım artık. Bak mesajları oradan <laughs> ince ince veriyorum sana. <laughs> Ya sağ olsun eşim o konuda çok yardımcı oluyor bana. Sabah kahvaltıları bazen o hazırlıyor. Yetişemiyorum çünkü. Dediğim gibi enerjim yetmiyor. Çocuğa zaten hiç enerji kalmıyor neredeyse. Biliyorsunuz günlük evin işleri vesaire. Bu arada biz bu evimize taşınalı 2 hafta oldu. 2 haftadır yerleşme sürecindeyiz aslında. İşte bir yerleri tam olarak oturtma çabasındayız. Onun için hiç dip köşe temizliğe giremedim. Allah nasip ederse inşallah yarın mutfakla başlamak istiyorum tekrar. Çünkü 2 haftadır hiç temizlenmedi, öyle söyleyeyim size. Bu konuda tabii eşim yardımcı olacak bana. O tepelerdeki işleri o yapacak. <laughs> Ben aşağıları hallederim de <laughs> tepeler çok zor bak. Senin elinden öpecek. Şimdiden söylüyorum. Sonra söylemedi deme. Kanıtlı.
Tamam.
Tamam, tamam dedin. Tamam, bundan <laughs> sonra da demezsin artık. Yarın mutfağı toparlıyoruz. Bir sonraki gün de ardiye yapıyoruz. Yarışıyoruz zaten göbekte. Hiç göbeğini bana öyle sallama yani. Benim kadar göbeğim var neredeyse. Biz evlendiğimizde eşim kaç kiloydu? 75-80 <laughs> falandı yani. 1.90 boy var. 75-80 kiloydu. Gayet fitti yani. Böyle baklavaları <laughs> falan vardı.
Ya ben hala fitim.
<laughs> Ya.
Niye bana gömüyorsun yani?
Hayır,
Nerede göbek, nerede? Hani göbek?
ilk videoda görmedin mi?
Ya.
Benden çok göbeğin var. Şu göbeğini bir bırak da görünsün gerçeği. Bak, benim kadar göbeğin var ya. Ha, şu anda oldu tabii 95, kaçtı en son, 97 miydi?
Peki. 100.
100 mü? <laughs> 100'ü görmüş. <laughs> Çok iyi bakıyorum, <laughs> görüyorsunuz.
Yemesi içmesi yerinde. <laughs> Gece 12'de 1'de bile yemek yiyebilir yani. Öyle bir potansiyeli var. <laughs> Sürekli acıkıyor, sürekli acıkıyor. Kızımız da ona çekmiş. Boğazı bir dakika boş durmuyor. Akşam yemekten sonra geliyor abur cubur abur cubur. Ben çok aslında şeyi yapmak istemiyorum. Böyle işte şekerli vesaire dışarıdan alınan, yani şimdi ilk aklıma geldiği için söylüyorum. Çünkü çok fazla alışkanlığı vardı, onu kesmeye çalışıyorum. İşte bu kakaolu sütler, çilekli sütler, ondan sonra halleyler vesaire, böyle özellikle kekleri çok seviyordu. Şimdi onları ben doğala döndürmeye çalışıyorum. Evde yapıyorum işte. Tabii bir halley yapamıyorum evde ama işte atıştırmalık olarak ona hurma veriyorum, üzüm veriyorum. Ondan sonra kayısıyı çok güzel tüketiyor. Az önce karşı komşunun kızı geldi. Hurma için kavga ediyorlar. O diyor ben <laughs> yiyeceğim, o diyor ben yiyeceğim. Salatalık, havuç, bunları gün içinde veriyorum böyle küçük parçalar halinde. Onları tüketmesi daha sağlıklı. Bir de
Bu arada arkadaşlar ses için mikrofon kullanalım mı? Ses nasıl geliyor? Bence kullanması gerekiyor, öyle değil mi mikrofonu?
bilmiyorum ya, o mikrofonla da böyle çok şey oluyor yani.
Bence kullan.
Gerilirsin ya orada mikrofon şey diyor böyle.
Ama şimdi bak ya öyle
Ben sohbetle böyle kendi içimdekileri atıyorum yani.
anlıyorum ama <laughs> şimdi
Ne?
görünce
<laughs> Allah Allah. Ne var ya? Hayret bir şey.
neyse.
Ne diyordun? Elif Masal'dan baş.
Mikrofonla daha iyi gider diye düşünüyorum ses. Sen daha rahat duyabilirler seni.
Neyse bir dahaki videoyu öyle çekeriz artık ya.
Bir dahakine öyle yapalım.
Ha, bir dahakine mikrofonla deneriz yani. Çözüm var. Elimizin altında var. Deneriz, bakarız duruma göre. Neticede özetle ilk hamileliğimde bu kadar zorlanmıyordum. İkinci hamileliğim gerçekten beni zorluyor arkadaşlar. Anne olacak adaylar, yani anne adayları bir kere <laughs> daha düşünsünler. Benim gerçi Elif Masal şimdi 3 yaşını geçti. Yaklaşık 4. yaşında işte ikinci bebeğimiz olacak. Yaş arasını çok açmak istemedik. İkisi beraber büyüsünler, birbirlerine arkadaş olsunlar diye. Çünkü yani Elif Masal çok arkadaş canlısı bir çocuk ve şu zamanda bizim tabii çocukluğumuzdaki gibi değil. Dışarıya çıkaramıyorsunuz istediğiniz gibi. Biz sokakta büyüdük, onlar şu anda evde büyüyorlar ne yazık ki. Oyun arkadaşı olarak anneyi babayı görüyor. Hani bunda kötü bir şey yok tabii ki ama bir akranıyla, yaşıtıyla arkadaşlık kurması, paylaşmayı öğrenmesi vesaire çok daha önemli. Bunun için biz yani ikinciyi de çok böyle arayı açmadan yapmak istedik. Bakalım hayırlısıyla inşallah. Bir dahaki hafta zaten üçlü tarama testinde şey de olur diye düşünüyorum inşallah. Cinsiyetini öğrenme durumumuz olursa eşime söylemeyeceğim. Evet.
Onunla iddiaya girmeyi planlıyorum. Bakalım bilebilirse eğer, bilemezse artık 3 gün mü kölem <laughs> olur, 5 gün mü kölem olur bilmiyorum. Öyle bir şey yapmak istiyorum böyle kendimce. Özetle bu. Şimdiden teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ay benimkiler ya. Oo, kavga var içeride. Gideyim kavgayı ayırayım ben.